Bizim kafeye ne dersiniz?
Ay yok, ben Haluk'ların ofisinde yapmayı düşünüyorum. Çünkü bütün çalışanları, arkadaşları, herkesi çağıracağım. Yani çimentocu Emin'i arayacağım, Berber Rasim'i çağıracağım, Bakkal Lütfü'yü çağıracağım. Saadettin abisi var ya, bir de telefonla konuştu, onu da çağıracağım. Herkes gelsin.
Oo, bayağı tantanalı bir şey olacak desenize.
Ya şu seyyar tayyarı da çağıralım da bize kokoreç yapsın ya. <laughs> Efendim. Kokoreçi ben buldum. Çıkardım hayvanın bağırsağından. Taktım şişe, takış, o takış. Patladı gitti.
Fazla sallamıyor musun Tayyar abi?
Sallama dedin de avuç. Sallama çayı da ben buldum. Efendim. Bundan yıllar yıllar önce bizim sokakta Terzi Kirkor adında bir Rum yaşar. Ermeni yaşar idi. Abi bre Tayyar diyorum, pantolon yakışıyor mu? Derdi bana hep. Elinde çayıyla sallana sallana yürürdü. E dedim Kirkor, sallama çayı bre, sallama çayı, sallama çayı. Değiş o değiş. Patladı gitti. Efendim.
Patlamış mısır?
Ben buldum.
Yoğurt?
Onu da ben buldum.
Ayran?
E, onu da ben buldum. Yoğurdun içine koyduğum suyu oldu sana ayran. Koyuş o koyuş. Patladı gitti efendim.
Enişte yemin ederim süpersin ya. Taklitle senin üzerine tanımam. Seni sahneye çıkartmak lazım.
Emre'nin taklidini de yapsana.
He?
He?
Aa, Emre'nin taklidini mi yapıyorsun?
Ee, yapıyorum. Ee, feminist. Ver müziği.
Havuç ver telefonu.
Hadi ne üflüyorsun?
Hadi hadi. Al bakalım.
Bak. Dikkat. Ee, Hüseyin abi de yapayım mı?
Aa, hadi, hadi yap.
Tamam.
Emine abla!
Ya niye çağırıyorsun?
Emine abla gel.
Ne oldu?
Hüseyin abinin taklidini yapacağım.
Aman evladım yapma, şeytan doldurur.
Adamı hasta etme Emine. Hasta etme adam Emine. Hasta etme adamı. Şeytan diyor ki...
Ne diyorsun sen tosba? İyi akşamlar. Nasıl? Oh.
Başka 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 kimse yapıyor musun?
İsmail Bey'in taklidini de yapıyor anne.
Yapsana.
<clears throat> Yasemin Hanım, şu iki bin iki yılındaki dosyaları kontrol ettik mi acaba? Dosyaları diyorum.
Ay aynı.
Belki babamın taklidini de yapsana.
Yok, o kadar değil ya. Yok. Yapamam.
Aa, e yapsana.
Yok, yapamam ya. Ya ayıp olur.
Hadi belki.
Niye ayıp olsun canım? Aman hiç ayıp olmaz. Biz söylemeyiz, sen korkma.
Ya.
Hakikaten yapabiliyor musun ya?
Ya bir deneyeyim.
Hii! Haluk Bey görürse vallahi hepimizi keser. En iyisi ben mutfağa gideyim. Yani ben ben böyle bir olaya şahit olmak istemiyorum. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Tamam mı?
Ayıp olmasın şimdi.
Ay niye ayıp olsun canım? Biz söylemeyiz onu, sen merak etme.
Tamam. <clears throat> Bak Meltem, sana ne diyeceğim. Bugün çiğ köfte yiyeceğiz. Lavaşı açacağız. Marulu koyacağız. Yeşillikleri koyacağız. Limonu sıkacağız. Alacağız. Lap lap. Buralardan böyle böyle akacak. Lap lap. Gülme gülme. Sakil sakil şuna bak. Meltem, bu havuç kafalı oğlum var ya, iyice raydan çıktı. Raydan çıktı bu çocuk. Baba baba, havuç efendiye bakın hele. Araba istiyormuş. Ana! Ana araba istiyorsun. Senin akbilin var. Metrobüs, metro. Aktarma yapacaksın. Baba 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 baba. Babaya kaş göz işaretleri falan ha. <laughs> Şuna bak şuna. Pepper pepper. Pepper pepper pepper. Pepper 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 pepper. Buyurun.
Fena değildi. Abartma. İki güldük tamam. <laughs> Gel gel. Gel. Gel lan. Güzel güzel. Hadi. Hadi.